Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Karate Simülatörü oynayacağız arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, ne yapacağız şimdi? Şimdi... Evet, burada gene böyle bir... <laughs> Ne, ne oluyor karaktere? Oha. Sıfır mı gerekli? Otomatik tren. Eee. Abi hadi ya. Tüh. Şu an sen şöyle şuraya git. Kayıt, kayıt kapandı sanıyorum ya. Arkadaşlar şimdi ben söyleyeyim, bu video yirmi beş dakika olacak. Neyse, zaten niye söylüyorsam göreceksiniz. Ben ilk gösterimden izleyenleriniz varsa diye söylüyorum hani. Ben şimdiden geliştim. Tamam, çık. Heh. Buraya. Çaylak. Ya otomatik şey de bir işe yaramıyor ki. Tıkla dur, tıkla dur, tıkla dur, tıkla dur, tıkla tıkla tıkla. Lan. Oo. Lan yeniliyordum. Bence ben biraz daha bence ben biraz daha kasılıyım, yoksa gerçekten şimdi Çaylak'ta yenileceğim. Şimdi beş yüz gerekli. Lan beş yüz mü? Tamam, bundan devam.
Hadi ya. Hı. Sürekli ekrana ben de tıklamayayım. Onu iki kez daha yen diyor. Tamam şimdi şunu bir... İyi tamam hadi bir yenelim. Heh. Otomatik şey çalışıyor. K O. Hay be. Hadi bir kez daha. Hoş. Hadi, hadi oğlum. Hayır. Şunu kapat. Tamam. Hadi, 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 hadi. Arkadaşlar bu arada şimdi niye ellişer dakikalık videolar çekmiyorsun diye soracaksanız, e, çünkü telefon çok ısınıyor. Isındığı zaman artık e, oyun kasmaya başlıyor, şey yapmaya başlıyor. Ha, bilmiyorum, belki bu videoda elli dört dakika çekmeyi denerim ama denemek de istemiyorum. Köpek. Ben köpek miyim? Falan. Şimdi benim klasik espriler. Tamam, geç. Hayır abi, favorilemeyeceğim. Kedi. yüzde otuz güç. Tamam. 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 Tamam, çok iyi. dört tane takabiliyoruz. Güzel, güzel. Bu kaç? Hani yüz yirmi beşlik varmış ya. Tamam dur, bundan da açarız. İnek. Tamam. Tamam sincap. Şimdi şunları bir takalım.
Tamam. Tamam. Tamam bunlar. Taktım. Nasıl yürüyorlar? Otomatik tren. Vur. Hah. E ben mi vurayım illa? Öyle mi gireceksin autoclick'e? Saçmala bak. beş yüz gerekli. E tamam, beş yüzü geçtim zaten. Tamam, beş yüz. Diğer için beş K gerekliymiş. Güzel. Tamam. Bu altı yumruk altı yumruk verecek bana. Dalmışım. Şuna geleyim. Ne oluyor karaktere ya? Şimdi birazcık kasılayım. E şimdi yirmi beş dakika içinde yapabilir miyiz bunları bilmiyorum ama. Birazcık kasılayım. Ee, ondan sonra ya belki bilmiyorum arkadaşlar. Ben bu videoda elli dört dakikayı deneyebilirim. Telefonun ne kadar ısınmasına bağlı ama. Çok ısınırsa şey yapmam. Şimdi telefonda çok bozmak da istemiyorum hani. Şimdi tamam. Tamam. Şimdi neyle oynayabilirim? Karakter ne yapıyorsun? Şimdi yetmiş beş K. Kaç? yetmiş beş K max meydan okuyan. Hadi oğlum. Acaba şunun içine mi gireceğim ben? Heh. Lan.
E bu vurmuyor ki. Lan otomatik dövüşü boşuna mı aktif ettirdim? Ha. Hadi oğlum. Lan lan. Oğlum vallahi yeniliyordum. Birazcık kupa kasmam lazım. İlla vuracağız şöyle ya. Auto clean bir anlamı da yok ki. K O. Hadi. Yapabiliriz, yapabiliriz, yapabiliriz. Hadi bakalım. Kaplan. Okey. Güzel. Güzel. Fare de güzel. Tamam. Şimdi bakalım. Hiç fare açıldı. Güçlü değil. Şimdi şunun yerine şunu takalım. Tamam. Taktım. Oğlum. Lan oğlum. E, ikinci. Bu autoclick bozuk herhalde. Hadi. Yaparız bu işi. E, ısınmış ki. Bence denemeyelim. Telefon yanar falan. Şimdi. on birinci dakikadan da böyle telefon ısınacaksa yani ne saçma.
Bakalım. yirmi beş. Tamam. Vursana. Tamam. Güzel. Şimdi diğer diğerleri için bir kasılmam lazım. Bir bırak bırak. Allah aşkına bırak. Karaktere ne oluyor? Neyse tamam. <laughs> Oğlum yetmiş beş K iki yüz elli K. Tamam. Şimdi bunun içine gireyim. Neydin sen? Öğretmen değil mi? Aynen. Tamam, başlayalım. Lan öleceğim. Ha. on dört dakika olmuş. Son on bir dakika. Lan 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 lan. Nasıl? Tamam kapattım. Kapattım. Nasıl lan? Aa. E demin yeniyordum. Bu arada arkadaşlar şimdi niye videoları ellişer dakikalık çekmiyorsun diye soracaksanız bir ön bir birkaç önceki videoda açıklamıştım. Telefon şöyle oluyor demiştim, ısınıyor demiştim. Ya YouTube'da gezerken ısınmıyor telefon. Buraya girince alev topuna dönüyor. Yani ne yapsam ne etsem. Yani bu o yüzden şimdi telefon yanabilir durduk yere. Şimdi telefonlarda bu oluyor. Her telefonda oluyor. Alev alabilir, şey alabilir. O yüzden karakterin ne oluyor ya? Kendine gel.
<laughs> Karakter çarpıldı. Lan. Ha, düzeldi. Ya da bu video otuz dakika olabilir. Bilmiyorum. Yani yirmi beş dakika da olabilir, otuz dakika da olabilir. Şimdi otomatik tren. Ha. Bir daha otomatik trene bastım, hızlandı bu sefer. Ne saçma. Telefon niye düz ekran oluyor? Ben sana dedim mi düz ekran ol diye? Lan telefon ne biçim ısınmış ya. Karaktere ne oluyor? Karakter ne oluyor? Bro. <clears throat> Ha, karaktere bir şeyler oldu. Oha. Reset çekebiliyor mu? Karakteri sıfırlayamıyorum. O ne oluyor? Oha. <laughs> Neyse açalım bir tane. Kaplan verdi. Güzel. Kaplan var mıydı? E, varmış. Neyse tamam, düşük olan düşük olanları çıkar, bunu tak. Tamam, güzel. Nasıl lan? Ya bir tane mi açabildim? Neyse. Gel.
Ha. E bir daha bas. Karaktere bir şeyler oldu ya. Allah bilir neler oldu. Ben iki yüz elli K olana girebilirim. Tamam. iki yüz elli K mı vardı? Şimdi karakteri boş verelim arkadaşlar. Karakter çarpıldı artık, bir şey mi oldu? iki yüz elli K. Şimdi bunun içine gelelim. Neydin sen? Usta. Tamam, ustaya tıkladım. Güzel. Son al. Son altı dakika. Videonun bitmesine. Lan. Lan lan. Eee. Nasıl lan? E ama o- onun da canı sıfır lan. Karakter kafayı yedi ya. Ha. Ha, kapatıyorum. Yok yok. Ücretsiz tren. Tamam. Tamam, güzel. Şimdi bazılarınız şey diyecek ama telefon alev topuna döndüyse bir elli altı dakika çekmeyi dene bir diyeceksiniz ama yok. Şimdi batarya durduk yere yanar falan. Gerek yok abi. Şimdi batarya durduk yere de yanabilir bu arada. Belli de, belli de olmaz sağ solu. Batarya yanarsa telefon gider, videoları atamam. üç günde bir. Biliyorsunuz ki ben üç günde bir video atıyorum. Bugün günlerden ne? on dokuz Mart değil mi? Aynen. Salı günü. Siz bu videoyu salı günü izleyeceksiniz.
altı yüz K'ya varacağım, dur. Dur altı yüz K'ya varacağım. Ya da tamam, varmaya çalışmayalım. Direkt pet açalım, karakter hala. Hah. Tamam, kaplan var. Bu da var. Bu da var. Oğlum kaçta kere vereceğim be? Bakayım bir videonun dakikasına. Fil. Gene. Aynısını verecek değil mi? Kaplan verdi. Güzel. Tamam. Otomatik dövüş. Usta. Lan oğlum. Lan. Karaktere ne oluyor ben onu anlamadım. Yani durduk yere şey yapıyor. Şş.
Oğlum bir vursan karakter harbi vurmuyor. Yani tıklamama rağmen ha. E şimdi mi vurdun? Ne saçma. Lan ana şu kapı varmış ya. O kesin oraya geçiyoruz. Karaktere bir şeyler oluyor ya. yirmi beş K zafer doğru. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.